Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iki ayrı önemli konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi engellilerle ilgili. Özellikle çarşı merkezde dolaşırken zaman zaman engelli arkadaşlar durduruyorlar, talep ve beklentilerini dile getiriyorlar. Ben haliyle adı üzerine engelli ve özürlü olanların normal insanlar gibi hayatlarını idame ettiremediklerini biliyorum. Sizler de biliyorsunuz, görüyorsunuz. Haliyle bunlar için ayrıcalıklı çalışmalar yapılmalı. Hem Adapazarı Belediye Başkanı hem Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bu doğrultuda mutlaka şehir içinde engelliler için yaptığı çalışmalar vardır. Ancak bunlar yeterli değil ki zaman zaman yine talep ediyorlar. Zaman zaman beklenti içinde oluyorlar. Bazen televizyon kanalına gidip geliyorlar. Bazen az önce söylediğim gibi merkezde yolumu kesip önüme geçiyorlar. Özellikle diyorlar ki biz özürlülüğümüzden dolayı merdiven inmekten, çıkmaktan iptina ediyoruz. Bu konuyla ilgili çalışmalar yeterli değil. Bazı özürlü arkadaşlar da tuvalete gidemediklerini söylüyorlar. Yine bazı özürlü arkadaşlar şehir içinde uygulanması gereken bir takım projeler olması gerektiğini vurguluyorlar ve bu projelerle ilgili mevcut belediye başkanlarına gittiklerini söylüyorlar. Haliyle belediye başkanları kentin sorunlarını çözmede mutlaka azami bir gayret gösteriyorlardır. Ama bu engelli arkadaşların sesini biraz daha yakından duyar, yakından hisseder, biraz daha bunların problemlerini çözmede acele edersek iyi olur. Adı üzerine arkadaşlar engelli, özürlü, yarın belediye başkanı da olsak, gazeteci, yayıncı da olsak, hangi kulvarda, toplumun hangi katmanında olursak olalım engelli olmayacağımızı hiç kimse garanti edemez. Bu bakımdan bu anlayışla engellilerin sorunlarına yaklaşalım. Engelli, hele bazı engelliler var ki abi özellikle çok ciddi projeler hazırladık. Bu projeler hem şehir merkezi estetiği açısından hem bizlerin gelecekteki sosyal ve ekonomik gücü açısından çok önemli diyorlar. Lütfen bu engelli arkadaşlara kulak verin, sözün belediye başkanlarına. Bir ikinci konu da bu boğulmalarla ilgili geçtiğimiz günlerde çok şey söyledim. Söylemeye devam edeceğim. Yine Karasu'da arka arkaya gelen ölüm haberleri var boğulmalar üzerinden. Arkadaşlar yapmayın, etmeyin. Gençler, alkollü suya giriyorsunuz, alkollü denize giriyorsunuz, fazla yemek yiyorsunuz, fazla alkol alıyorsunuz ve açılıyorsunuz. Boğulmaların bugüne kadar yapılan araştırmalar sonucu boğulmaların büyük bir bölümünün nedeni alkol, büyük bir bölümünün nedeni yüzme bilmemek. Yüzme bilmiyorsunuz. Arkadaşlar arasında gaza geliyorsunuz, açılıyorsunuz ve siz ölümle Bayılmayı çok karıştırıyorsunuz. Yapmayın, etmeyin. Yani anneniz, babanız bu işlerden, bu gelişmelerden ciddi ızdırap duyuyor. Bir evlat kaybının anlayabilmeniz için baba ve anne olmanız lazım. Yazık, günah değil mi? Ölen yaş gruplarına bakıyorum. 13, 14, 15, 20'li yaş grupları. Okuldan kaçan denize giriyor. Okuldan kaçan soluğu kıyıda, gölde alıyor. Yüzme bilmeyenlerin büyük bir bölümü arkadaşların tazıyla, gazıyla açılıyor. Açıldığı gibi daha geriye de dönemiyor. Hayatlarını kaybediyor. Yine az önce söylediğim gibi rastgele, yerli yersiz, zamanlı zamansız alkol alıyorsunuz, denize giriyorsunuz. Yapmayın, etmeyin ya. Bu Karasu'da hayatlarını kaybeden genç arkadaşlara bakın, yaşlarına bakın. Anne babaların feryatlarına bakın. Yani bu üzüntüyü lütfen bize yaşatmayın. Biz bu yaz sezonu kıyılarda, denizde, gölde neredeyse bu boğulma hadiselerini hiç yaşamak istemiyoruz. Ölüm, boğulmalar üzerinden ölüm hadiseleri lütfen olmasın. Biz bunları haber yapmayalım. Bize ateş düşmesin, anneleri babaları üzmeyelim. Kendinize de dikkat edin ya. Yapmayın lütfen. Ölmeyle bayılmayı lütfen birbirinden ayırın. Yani ben bunları vurgulayarak defalarca söylüyorum. Gençler, arkadaşlar, anne babalar, siz de çocuklarınıza lütfen dikkat edin ya. Yazık, günah değil mi? Upuzun sahilde uzanmış çocuklar ya. Yarın akşam tekrar buluşacağız.